Ozon yağı. Ozon yağdan sonra ozon TET. Bu farklı ozon yağı. Bu yağ testis, epididimit, testosteron. Testosteron. Yani erkeklerin cinsel organlarına ortaya çıkan varikozun sorununa karşı masaj yapmak için. Bir ozon yağı daha ürettik. Ozonlu udi hindi yağı. Bir ozon yağı daha ürettik. Normal ozon yağı masaj için. Bir de yeni bir ozon yağı ürettik. Evet. Bu ozon yağı UYZ, uyuz. Şimdi niye böyle bir şey ürettim? İnsanın yüzünde yüz kurtçukları var. Kipriklerinin kökünde kıl kökü kurtçukları var. Ben de bilmiyordum, çok tuhaf bir şey ya. Her insanda var. Roza hastalığı olanlarda daha çok. Kıl kökü kurtçukları, yüz kurtçukları her insanda var. Yağ yiyip duruyorlar beraber. Canavar gibi bir şey. Anüsleri yok. Yiyorlar, yumurtluyorlar, yiyorlar, yumurtluyorlar. Sürekli yürüyorlar. Onlardan biraz daha büyük olan uyuz, akarlar var. Akarlar cildin altına giriyor, cildin altında yumurtluyor. Akarlara karşı bir ilaç kullansanız kimyasal ilaçlar çok tehlikeli. Yan etkileri çok büyük. Uyuz için ilaçlar var, hepsi yan etkisi var. Evet. Araştırma yaparken uyuza karşı limon otu çok çok etkili klinik araştırmalar yapılmış. Aa, çok güzel. Ardıç yağı, defne yağı, bilye kekik yağı vesaire vesaire. Çok muazzam bir ürün ürettik. Aslında ben bunu acele ettim. Niye acele ettim? Kendim için ürettim. Dedim ya, mavi sabun hediye getirmişlerdi. Kullandım. Uyuz gibi kaşınmaya başladım. Gerçi uyuz değildim. Ama cildi bozdu. Tahriş etti. Kimyasal maddeler. O nedenle uyuz gibi kaşınıyordum. Dedim ki bir saçımı kontrol et bakayım. Kontrol etti. Baktı, dedi ki yok bir şey yok. Bir şey yok da niye böyle? O sabunun içerisindeki ağır kimyasallar saç derisini hemen Sadece uyuza karşı değil, her türlü enfeksiyona karşı, mantara karşı, kandidaya karşı, uyuz böceğine karşı, yüz kurtçuklarına, kıl kökü kurtçuklarına karşı, hatta bir tek hücreli mikroplar var, şeyler, parazitler var. Bunlara, tek hücreli parazitlere de protozol al denir. Protozal, antiprotozol, protozol al. <laughs> Ona bile etkili. Tek hücreli canlılar oluyor. Çeşit çeşit enfeksiyonlar, hastalıkları tetikliyor. Tedavi edilmezse. Onu bile yok eder. O da cilt altında besleniyor. Evet, öyle bir şey ürettik. Ne yapıyorsunuz? Şöyle bir çay kaşığı. Nereniz kaşıyor? <laughs> Kaşınıyorsa oraya. Ha bu. Tövbe estağfurullah. Bir çay kaşığı. Ha bu genital bölgeye. Erkek ve bayanlarda cinsel organlarının çevre yavaş yavaş siyahlaşıyor. Küf mantarından dolayı, kandidadan dolayı veya başka mikroplardan dolayı siyahlaşma, esmerleşme oluyor. Koltuk altında olursa ter bezi iltihabını zamanla tedavi edilmezse ter bezi iltihabı, hidradenitis suppurativa vesaire çeşitli hastalıklar ortaya çıkıyor. Hem kasıklara hem koltuk altına hem de uyuz olan yerlere, her yere sürülebilir. UYZ, uyuz özel bir ürün bu. UYZ. Her tarafınıza sürün. Bol bol. <laughs>